Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanların efsane dizisi Çocuklar Duymasın'ın ünlü oyuncusundan acı haber geldi, sevenleri kahroldu. Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Fıs Fıs İsmail karakteriyle tanınan oyuncu Süleyman Yağcı, on iki Mayıs'ta Üsküdar'da bulunan özel bir hastanede açık kalp ameliyatına alındı. Yağcı, ameliyattan önce sigara ve alkol kullanmamasına rağmen kalbinin stresten dolayı zarar gördüğünü ve acil olarak ameliyata alındığını ifade etti. Ameliyatı başarılı geçen Süleyman Yağcı, dün taburcu edildi. Ameliyatı hakkında konuşan Yağcı, zor bir dönem geçirdik. sekiz günde on kilo kadar zayıfladım. Çok ağrı ve acı çektim, en az iki ay daha toparlanamazsın diyordu doktorlar, çünkü ameliyatım çok ağırdı, açık kalp ameliyatı. Bir de ana damar tıkanmış, yani kalpteki damarlar değil ana damarlar tıkanmış. Eğer ki ihmal etseydim, doktor diyor ki, bu damar o kadar önemli ki hastanenin kapısında olsan dahi kurtulma şansın yok dedi. Yağcı, bunu hep söylüyorum, altı aydır çok stresliydim. Son yirmi gündür öyle bir stres yaşadım ki dünyada ilk ona girer. Böyle bir stres yaşadım ve yirmi gündür hiç uyumadan hayatımı yaşıyordum. yirmi gün içinde artık daha dayanamadı ve kalbimin içindeki kılcal damarlar hep zarar görmüş. Ana damar dediğim gibi iflas etmiş. Doktor arkadaşlar diyor ki böyle bir şeyle ilk kez karşılaşıyoruz. altı ay içinde bir kalp bu hale nasıl geldi? Stresten kurtul diyorlar. Ben de herkese diyorum stresten kurtulun ama kurtulmak o kadar kolay değil ki, bazı şeyler kafandan çıkmıyor, yüreğinden çıkmıyor. Ama Allah büyüktür, dua aldık. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ölsek de ne olacak? Ölüm haktır. Çok teşekkür ediyorum herkese. Dünyada en büyük sermaye sevgidir. İnsanlar birbirini sevsin. Mert olsun, dürüst olsun, sözünün eri olsun. Dünya üç günlük dünya. Sevgiden daha güçlü bir anahtar yok. Sevgi yaşatır, stres öldürür, diye konuştu. Ne diyelim, usta oyuncuya Allah şifa versin, umarım bir an önce tamamen iyileşir, bir daha böyle bir şey yaşamaz, siz sevenleri de onun için dua ederseniz çok sevinir, dua eden her kişi videoyu beğenirse hep birlikte usta oyuncunun ne kadar seveni varmış görürüz, selametle. Ameliyatı gerçekleştiren Doktor Özkan Kantarcı da ameliyat hakkında, Süleyman Bey'i misafir ettik bir haftalığına. Arife'den bir gün evvel anjiyosu yapıldı. Ana damarında problem olduğunu gördüğümüzde ameliyatına karar verdik. Çok şükür her şey iyi seyretti. Bugün de kendisini taburcu ediyoruz, ifadelerini kullandı.